Ticari sistem yönetimi, satın alma ve satış dağıtım parametrelerine 2.90 sürümüyle birlikte sipariş, irsaliye, fatura aktarımlarında taşınacak alanlar seçeneği eklenmiştir. Birebir yapılacak aktarımlarda belge numarası, detaylı bilgi ve genel açıklamadaki alanların aktarılan fişe taşınması bu parametreye bağlı olarak sağlanmıştır. Hepsini ekleyelim. Aynı parametre satın almada da mevcuttur. Satın alma işlemi içinde istenilenler seçilerek aktarım yapılabilir. Örnek yapacak olursak satış siparişine gelelim. Bir satış siparişinde belge numarası, detay bilgi ve genel açıklama alanlarına girdik. Birebir aktarım yapacağız. Parametremiz de 3 seçeneğinde aktarılması üzerine seçilmiş durumda. Siparişin üzerinde sevk et dediğimizde detaylı bilginin, belge numarasının ve detaylardaki açıklamanın irsaliyeye geldiğini görüyoruz. Aynı şekilde faturala dediğimizde de yine belge numarasının, detay bilginin ve detaylardaki genel açıklamanın aktarıldığı görülecektir.